İçimden hep bir ses dikkat et diyor. Sevdamın katili gelmiş kapıda. İçimden hep bir ses dikkat et diyor. Sevdamın katili gelmiş kapıda. Ellerim titriyor, içim yanıyor. Adı sevda mı ne? Adı sevda mı ne? Adı sevda mı ne? Şimdi kapımda. Eskiden bir kere aldanıp açtım. Mutluluk zannedip içeri aldım. Acıyı, hasreti onunla tattım. Adı sevda mı ne? Adı sevda mı ne? Adı sevda mı ne? Şimdi kapımda.